Canda ayrılırmış canandan. Et kemikten, ciğer yerinden sökülür gibi. Hakikati göremeyenler inanmanın eşiğinden bile geçmediler. Gözyaşı onlara göre ucuzdu. Sadece gözün bir işlevi olarak gördüler. İnsan satmada baya baya maharetliydiler. Yaşadığın tüm gerçeği bir konuşmayla yalan eden yüreksizler de vardı tabii insan safında. İnsan kaç kez yaşar kıyamet ölmeden? Ya da ikna edilmişle değil de inanmışla mı çıkılmalıydı sahiden yola? Bildiklerin, gördüklerin, yaşadıkların, inandıkların hepsi birer yalan mıydı? Söylesene peki, insanlıktan geriye ne kaldı mesela? Hangi vasıfla mahvetmek istedin bir hayatı? Sormazlar mı adama geldiğinde bilmiyor muydun diye? Biz kimsenin hayatında zorla kabullendirilen bir nesne olmadık be paşam. İstenmediğimiz yerde saniye durmadık hani. Gidişlere, kalışlara alışılmış bir bedene büründük. Kazançtan çok kaybetmeye alıştık. Her tökezlememizde bu da geçer dedik, yolumuza devam ettik. Ama, ama asla sevdiğimizi satmadık.